Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 1/50 kumpasının okunmasını anlatacağım. Evet, öncelikle kumpasımızı hızlı bir şekilde kısımlarını bir tekrarlayalım. Sabit çenemiz, hareketli çenemiz, iç delik ölçmek için kulaklıklarımız, sabitleme vidamız, cetvel kısmımız, milimetrik cetvel kısmımız. Burada da verniyer kısmımız var, hareketli kısım. Burada da kumpasımızın kılıcı var, derinlik ölçmek için kullandığımız kılıç. Evet, cetvel kısmını hızlıca anlatalım. Daha önce anlatmıştık. Burada milimetrik kısmımız zaten bildiğiniz gibi 1 milim, 2 milim, 3 milim, 4 milim, 5 milim şeklinde gidiyor. Evet, burası 36 milim. Hızlıca bir okumasını görelim. 84 milim, 125 milim gibi. Şimdi verniyer kısmını anlatalım. Cetvel kısmını zaten biliyoruz. Hemen verniyer kısmına bakalım. Verniyer kısmında kaç parça yapılmış? Kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 10, 50. 50 parça birbirine eşit aralıkta çizgilerimiz var. Bu iki çizgi arasındaki mesafeyi bulacağız. Cetvel arasındaki iki çizgi arasındaki mesafe 1 milimetre. Verniyer üzerinde iki çizgi arasındaki mesafeyi de bulduğumuz zaman arasındaki fark bize hassasiyeti verir. Şimdi buranın iki çizginin ölçüsünü bulabilmek için ne yapıyoruz? Cetvel üzerinde 49 milimetre, verniyer üzerinde 50 eşit parçaya bölünmüş. 49 bölü 50 diyoruz. O da eşittir 0,98 milimetre. Evet, cetvel üzerinde 49 milimetre, verniyer üzerinde 50 eşit parçaya bölündü. İşlemi yaptık. 0,98 milimetre çıktı. Evet, verniyer üzerinde iki çizgi arası demek ki 0,98 milimetre. Her iki çizgi arası 0,98 milimetre. 0,98, 0,98 artıyor. Cetvel zaten bir bir artıyordu. Şimdi şu iki ölçü arasındaki fark, cetvelin iki çizgisiyle verniyer iki çizgisi arasındaki fark bize kumpasımın hassasiyetini verir. Birden 0,98'i çıkartırsak %2 milimetre kumpasımızın ölçebileceği en küçük ölçü veya hassasiyeti. Cetvelimizin iki çizgi arasındaki mesafe 1 milimetreydi. Verniyer 2'nin üzerindeki iki çizgi arası 0,98 milimetre. İkisinin farkı 0,2 milimetre. Bu da bizim kumpasımızın hassasiyeti. Kumpasımıza 1/50 kumpas veya %2'lik kumpas diyoruz. Şimdi ölçme örneklere geçelim. Evet, verniyer üzerinde iki çizgi %2 olduğu için hemen 0,98 milimetre olduğu için hızlıca kumpas okurken şu şekilde yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 40, 50, 60, 60, 62, 64, 66, 68 veya 80, 82, 84, 86, 88 şeklinde okuyup hızlıca ne yapıyoruz? Çakışan çizgiyi bulacağız.
Evet. Öncelikle yapmamız gereken iş verniyelin sıfır çizgisini buluyoruz. Verniyelin sıfır çizgisini bulduktan sonra geçen çizgiyi milimetre üzerinden okuyoruz. Burası 30, 35, 37 milimetre. 37 tam diyoruz. Daha sonra bu verniyel üzerinde 50 çizgiden bir tanesi cetvel üzerindeki çizgilerden bir tanesiyle çakışır. O çakışan çizgiyi bulup ne yapıyoruz? Ölçümüzü okuyoruz. Evet, 37 tam dedik. Çakışan kısmı göz kararı şöyle bir bakıyoruz. Hemen bakalım. Evet, çakışan çizgimiz bu. Bu verniyel üzerinde bu 40, 42. 37 tam %42. Evet, cetvelimizden 37 mm geldi. Verniyel üzerinde de 0,42 ölçtük. İkisini topladığımız zaman 37,42 mm ölçümüzü bulmuş olduk. Evet, yeni ölçümüz. Verniyelimizin sıfır çizgisini bulduk. Cetvelimizin 67. çizgisiyle çakıştığı için 67 tam diyoruz. Küsürüne bakmıyoruz çünkü sıfır çizgisi çakıştığı zaman diğerlerine bakılmaz. 67 tam. Evet, verniyelimizin sıfır çizgisi 71 milimetreye geçmiş. 71 tam diyoruz. Çakışan çizgi bulduk. Burası da %18. %10, 12, 14, 16, 18. 71 tam %18 milimetre. Evet, yeni ölçümüz. Verniyelimizin sıfır çizgisi 98 geçmiş. 98 tam. Buradan çakışan çizgi 90, 95, 96, 97, 98 tam. Buradan çakışan çizgilere bakıyoruz. Evet. %54, %52, %54. Burası da %54. 98 tam %54. Evet, verniyelimizin sıfır çizgisi 120'yi geçmiş. 120 tam. Çakışan çizgiyi buluyoruz. Çizgiler birbirine yakın olduğu için bu çizgiyi aldık. 102 hassasiyetini. Burası da 30, 32, 34, 36, 38. 120 tam %38 milimetre. Bunu alırsak %40 olur. Evet, yeni ölçümüz. Verniyer çizgimiz, verniyelimizin sıfırı 139'u geçmiş. 139 tam. Bu çizgi çakıştığı için %20, %22. 139 tam %22 milimetre. Evet, yeni ölçümüz. Verniyelimizin sıfır çizgisi cetvel üzerinde 152 milimetreye geçmiş. 152 tam diyoruz. 152 tam. Daha sonra çakışan çizgiye bakıyoruz. Çizgiler birbirine yakın olduğu için biz bu çizgiyi aldık. %46, %40, pardon, 40, 42, 44, 46. %46. 127 tam %46 milimetrelik ölçümüz. Evet arkadaşlar, bundan sonraki örnekleri siz kendiniz yapıyorsunuz. Bu birinci örneğimiz. İkinci örneğimiz. Üçüncü örneğimiz.
Dördüncü örneğimiz, beşinci örneğimiz, altıncı örneğimiz, yedinci örneğimiz, sekizinci örneğimiz, dokuzuncu örneğimiz, 10. örneğimiz, 11. örneğimiz, 12. örneğimiz, 13. örneğimiz, 14. örneğimiz ve 15. örneğimiz. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.